Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in senden istemiş olduğu bütün hayırları biz de senden ister. Yine Efendimizin sığınmış olduğu bütün şerlerden biz de sana sığınırız. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bize de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırdığın kullarından olmamızı nasip eyle bizlere inşallah. Allahümme sebbit kulubena ala dinike. Allahümme sebbit ahdamena ala dinike. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme edkhilna cenneh. Allahümme edkhilna cenneh. İnşallah Allah Azze ve Celle'nin kitab-ı mübinde bize bildirmiş olduğu Ali İmran suresinin 27. ayet-i kerimesinden itibaren üzerinde durmaya çalışacağız. Bu ayetlerde Rabbimiz Azze ve Celle bizlerin neler yapmasını istiyor, ne şekilde hayatımıza bu ayetlerin geçmesini bize bildiriyor. Bunları öğrenip, duyup, işitip, okuyup ve hayatımıza geçirme gayreti içerisinde olanlardan oluruz inşallah kardeşler. Rabbimiz Azze ve Celle 27. ayet-i kerimede şu şekilde buyuruyor. Estaizu billah. Tu'lecul leyle fin nehar ve tu'lecun nehara fil leyl. Geceyi gündüze sokarsın, gündüzü de geceye dahil edersin. Yani Allah Azze ve Celle nimetlerini bize anlatıyor idi. Bu nimetlerin içerisinden bir tanesi de insanın hiç ayrılamamış olduğu, asla bırakamadığı gecesi ve gündüzü. Kişi gece uyumadığı zaman gündüzünün hiçbir ehemmiyeti ve hiçbir tadının olmadığını bütün insanlık bilmektedir. Bunun yanında kişiler uykusuzluğa dayanamadığı gibi gündüzleyin de dünya işlerine koşturmaktan uzak kalmaz. Dünya işlerini de bir taraftan bırakmaz. Gecenin kendisine gelmiş olduğu, verilmiş olduğu o geceyi de rahatçana uykusunu almak veya dinlenmeyi ön planda bulundurur. İşte bu geceyi ve gündüzü birbirine dahil eden Allah Azze ve Celle'dir. Rabbimiz Azze ve Celle bu gece ve gündüzü birbirine dahil etmiş ve bu noktada bizi gece ile gündüz ile nimetlendirmiştir. Fakat gecenin ve gündüzün ehemmiyetini, büyük bir nimet olduğunu algılamayan insanlar Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu üzere gecelerini Dinlenme uğruna kendisine yönelip de geceleri Allah Azze ve Celle'nin kitabını okuma, dinini öğrenme adına ayırmazlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı üzere bir gece yaşamazlar. Gündüzü de sırf dünyaya ayırıp geceden de çalmaya çırpınırlar. Yani geceden de dünyaya ayırmaya çaba ve gayret sarf ederler. Yani hayatlarının tamamını, gecelerini ve gündüzlerini dünya almış, dünya sürükleyip götürmektedir. Oysa dünyaya ayrılmış olan gecemiz ve gündüzümüz kalacaktır. Bize hiçbir fayda sağlamayacaktır. Bu noktayı da algılamamız gerekir. Allah Azze ve Celle geceyi ve gündüze sokmasının, dahil etmesinin arkasından ve tuhricul hayye minel meyyit, ölüden de sen ne yaparsın? Diriyi çıkarırsın. Zira Allah Azze ve Celle diriden ölüyü çıkarmış olduğu birçok hal hayatın içerisinde gözükmektedir. Yani insanlara verilmiş olan bu ömür akabinde her birimizin üzerine ne gelmektedir? Ölüm gelmektedir veya yakınlarımızın üzerine büyük ölümden ziyade küçük ölüm olarak da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bildirmiş olduğu uyku hali her birimize verilmektedir. Yani dünyada büyük kıyametin altında kişinin ruhunun alınmasından ziyade her gün ne yapmaktadır? Kişi dünyadan uzaklaşmaktadır. Uyumuş olduğu o anda dünyanın içerisinde neler olup bittiğinin farkında değil ve onları bilmemektedir. İşte Rabbimiz Azze ve Celle bizi ölü bir halin içerisine günlük dahil etmesine binaen biz tekrar ölüp de Allah Azze ve Celle'ye hesap vereceğimizi akletme halinde olmamaktayız. Bu da biz insanoğlunun, Beni Adem'in en büyük algılamamış olduğu, akletmemiş olduğu hallerden bir tanesidir. Velakinne ekseran nas la ya'lemun diye Rabbimiz Azze ve Celle birçok ayet-i kerimenin veya birçok kıssanın neticesinde buyurur. Onlar fakat ne yapmazlar? Bilmezler. İnsanların çoğu bilmezler. Yani Allah Azze ve Celle'nin kendilerini karşılaştırmış olduğu o nimetlerin neticesinde kendi üzerlerine gelecek olan sıkıntıyı veya mükafatı algılama halinde olmazlar. Kendilerine vermiş olduğumuz akıl ile idrak ettikleri dünya hayatına yönelik bir çaba gayret yaşarlar ve kendi akıllarına uygun olmayan bütün etkenlerden de uzaklaşırlar. İşte Rabbimiz Azze ve Celle burada bize buyurmaktadır ki ölüden diriyi çıkarma halinde olan benim. Ve tuhricul meyyite minel hayyi, diriden de ne yaparsın? Ölüyü çıkarırsın. Ki bunların birçok örneği nedir? Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilmiş. Allah Azze ve Celle birçok Kişiyi ölü iken diriltme hali olduğu gibi diri iken ölü haline de çevirdiğini bilmekteyiz. Veya insanların hayatının içerisinde karşılaşmaktayız. Biraz muhabbet etmiş olduğumuz kişiler söylerler. Ben bir kaza yaptım, neredeyse öbür tarafa gittim geldim. Yani ben bu hayatta yoktum. Şu kazanın neticesinde dünyada yaşama gibi bir durum asla söz konusu olamaz diye söylemiş olduğumuz birçok etkeni Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Dünya hayatında bize vermiştir. Yani biz ölümle karşı karşıya gelmişiz. Her şeyimiz bitti, dünya hayatımız bitti demiş olduğumuz bir anı yaşamışız. Ve akabinde Allah Azze ve Celle tekrar bizi ne yapmış? Dünyaya yönlendirmiş. Dünyada aklımız ermeye başlamış. O anı hatırlar bir halde günlerimizi devam ettirmiş. Bu Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize dünya hayatında akıllanmamız için, idrak etmemiz için vermiş olduğu kendimiz üzerine nedir? Bir nimettir. Yani ne diyorlar? Tasavvufçu şeyhlerinin yapmış olduğu keramet, insan oğluna Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu, göstermiş olduğu her bir üzerinde bir keramettir. Yani Allah Azze ve Celle insanın kendisine hiç algılamamış olduğu bir noktadan ne yapıyor? Bak, bunu gerçekleştiren benim. Sen de bunu gerçekleştirene yönel, bunu gerçekleştirmiş olanın dediklerini yap diye bir zaman tanımaktadır. Ve tanımış olduğu bu zamanın neticesinde ki burada Ashab-ı Kehf'ten ve Üzeyir Aleyhisselam'ın eşeğini öldürüp diriltmesi olayı veya Musa Aleyhisselam'ın kavminde bir kişinin öldürülüp de onun bir buzağıyla vurulup, yani onun bir parça kemiğiyle vurulup da dirilmesi olayına girmiyoruz. Ama Allah Azze ve Celle ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarmasının neticesinde verdiği hayatta ne yapıyor? Her bir kula ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Dilediğine de ne yapar? Hesapsız rızık verir. Allah Azze ve Celle ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarır. Geceyi gündüze dahil eder ve dilediğini de hesapsız bir şekilde Rabbimiz Azze ve Celle rızıklandırır. Yani rızkın tamamen geleceği yer neresidir? Allah Azze ve Celle'nin dilemesidir. Allah Azze ve Celle'nin dilemesinin neticesinde hiçbir güç ve otorite bizim elde edebileceğimiz dünyada istediğimiz rızkı verme durumunda değildir. Bunu Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle bize bildirir ve İsra Suresi 18. ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize buyurur. Hatta bu 34, Sebe suresi 145'te, Şuara suresi 19-20'de de geçmektedir. Buna benzer ayet-i kerimeler ve birçok ayet-i kerime vardır. Aynı zamanda Allah Azze ve Celle bu hali Zariyat suresi 57-58'de de bildirir. Ki mealen şöyle buyurur Rabbimiz: her kim peşin istiyorsa ona ve dilediğimiz kimseye istediğimiz kadar dünyada ne yaparız? Biz peşin olarak önüne sunarız, veririz. Sonra da ona cehennemi tahsis ederiz. Daha sonra da ona cehennemi tahsis ederiz. Zira o neyi istemişti? Dünya hayatında peşini istemişti. Dünyada rahata ereceğini düşünerek dünyada bana verilecekler verilsin, dünyada ben hayatımı yaşayayım demişti. Bundan dolayı biz de önüne hiç ummadığı nimetleri sunduk, o nimetleri verdik. Bu nimetlerin akabinde de biz ona cehennemi sunarız. Rabbim Azze ve Celle bizim sırf dünyayı isteyip de ahireti unutan kullarından olmamamızı nasip etsin her birimizin kardeşler. Kınanmış ve kovulmuş bir şekilde cehenneme yaslanır. Nisa suresi 134. ayet-i kerimede de bildirilir ki her kim ahiret isterse ona da layık bir gayret ile mümin olarak orası için çalışır ve çabalar, gayret gösterirse işte bunların gayretleri de kabule şayan olur. Hepsine ayrıca onlara da Rabbinin lütfundan veririz. Rabbinin lütfu yasak değildir diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? Dünya hayatında vermiş olduğu rızıkların kendi elinde olduğunu bildirerek dünyadaki rızıklara yönelmememizi bize hatırlatıyor. Ki bu noktada bir kutsi hadiste Efendimiz bize buyurur. Allah Azze ve Celle dünyaya emretti. Ey dünya, kim senin için çalışırsa onu hizmetinde kullan. Kim de benim için çabalar ve gayret sarf ederse onun hizmetçisi ol diye Allah Azze ve Celle dünyaya emretti. Dünyada Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirme halindedir ve durumundadır. Biz yeter ki Allah için çaba ve gayret sarf edenlerden olalım kardeşler. Rabbim Azze ve Celle de inşallah hayırlısı ile rızıklandırdığı kullarından eylesin her birimiz. 28. ayet-i kerimede ise Allah Azze ve Celle buyuruyor: La yettehizul mu'minûnel kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minîn. Müminler inananları bırakıp kafirleri asla dost edinmesinler. Müminlerin bir dost edinecekleri var. O müminlerin dost edinecekleri de kimdir? Ancak iman edenlerdir. İman edenlerin dışındakileri sakın ola ki dost edinme halinde olmasınlar. Onlar eğer iman edenleri bırakır, kafirleri dost edinirlerse o dost edinmiş oldukları ki Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyurur bize: Siz yeryüzündeki birçok insana uymuş olursanız onlar sizi doğru yoldan saptırırlar. Siz de kendinizi doğru yolda olduğunu zannedenlerden olursunuz. Yani Allah'ın emirlerine uygun yaşamayanlara uyduğumuz zaman kendimizi doğru yolda olduğunu zannederek o hatanın içerisine girip Allah'ın emirlerinden uzaklaşma halimiz olabilir. Ve men yef'al zalike, kim inananları bırakıp da kafirleri dost edinir, yani böyle yapar ise feleyse minallahi fi şey, Allah ile bir dostluğu kalmaz. Allah Azze ve Celle'nin emrinden uzaklaştığı zaman Allah'ın emirlerinden de ne yapıyor? Uzaklaşmış olmasıyla beraber onun emretmiş olduğu emirler de haliyle nerede kalmış oluyor? Önceki yaşamış olduğu güzel hayatın içerisinde kalmış oluyor. İnkar etmiş olan kafirler güzel ameller işlememizi, haramlardan uzaklaşmamızı istemezler. Bizi haramlara teşvik ederler. Helallerin içerisinde olmamızı istemezler. Ve neticesinde Allah ile bir dostluğumuzun kalmayacağını da ne yapmış oluyoruz? Görüyoruz. İlla en tettegû minhum tuqat. Ancak onlardan gelebilecek tehlikeden korunmanız, başka şerlerinden korunmanız için onlara ne yapabilirsiniz? Dost gözükebilirsiniz. Yani onlar sizi düşmanca görmesinden uzak kalabilirsiniz. Bunun da belirli bir şekilde bize bildirilmiş olan detayları vardır. Yani bizi dinimizden zorla döndürme ihtimalleri var ise, o güçleri var ve biz de ellerinin altında isek, Nahl suresi 106. ayet-i kerimenin gereğince ikrah altındaki bir durum söz konusu ise, o zaman biz onlardan gözükme halinde olabiliriz. Ya değilse dünyalık çıkarlarımız için bizi kendilerinden görsünler, bizi de kendileri gibi bilsinler, biz bunları seviyor gözükelim, ayaklarına yatma durumumuz olmamalıdır. Yani biz onların bize vereceği bir tehlike söz konusu ise, ki alimlerin çoğunluğuna göre bu tehlike kişinin canına meyledilebilecek bir tehlike olmalı veya dininden uzaklaştırılabilmek için yapılabilecek işkenceler olmalıdır. Ki bunun gibi bir hal yok ise onlarla dost gözükmenin de bir anlamı yoktur. Zira onlara biz ne kadar yaklaşırsak yaklaşalım, onlar kendi nefislerinin isteklerine uygun hareket edilmediği veya söz söylenmediği zaman zaten ne yapmaktalar?
Bizi silip üzerimize bir çizgi çekmekteler. Zira onların akıllarına göre senin sözler kullanman veya onların isteklerine göre bir hayatı belirtmen lazım ki onlar senden memnun olsunlar. Rabbimiz Azze ve Celle bize Bakara suresi 120. ayet-i kerimede de buyurur. Ne Yahudiler ne de Hristiyanlar sen onların dinlerine girmedikçe asla ne yapmazlar? Senden razı olmazlar. İnkar etmiş olan kafirler de onların istediği gibi bir yaşantı içerisinde olmadığımız sürece veya onların söylemiş oldukları, tasdik ettiklerini belirtmediğimiz sürece bizden razı olmayacaklardır. Bunu Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Bize bildiriyor güzel bir şekilde. Sen onları kendine dost edinme diye. Ve yuhazzirukum Allahu nefseh. Allah sizi kendisinin emirlerine karşı gelmekten ne yapmıştır? Sakındırmıştır, uzaklaştırmıştır. Sizin Allah'ın emirlerine karşı gelmenizi engelleyebilecek birçok olay sizin hayatınızın içerisinde size verilmiştir. Siz yeter ki Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bütün nimetleri onun emirlerini yerine getirmek üzere kullanın ve ilallahil masir. Sizin dönüşünüz de kime olacaktır? Zaten Allah'a olacaktır. Dönüşünüz O'nadır. Yani onun hükümlerine aykırı davranarak, düşmanlarını dost tutarak onun gazabına uğramayın. Siz ona döndürülüp varacaksınız. Ona döndüğünüz zaman yapmış olduğunuz bütün her işin karşılığını da Allah Azze ve Celle size ne yapacaktır? Bir bir soracaktır. Müminler sakın ola ki müminleri bırakıp da Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen, Allah'a ortak koşan, Allah'ın kitabını okumayan, Resul'ün sünnetine yönelmeyen, Allah Azze ve Celle'nin emirlerinin yapılmasını hoş karşılamayan, yaşamış olduğumuz bu zamanda sizin dedikleriniz olmaz diyenleri dost edinmesinler. Eğer onları dost edinirler ise Allah Azze ve Celle o mümine yakın olmaktan ne yapacaktır? Uzaklaşacaktır. Allah Azze ve Celle'nin kendimize yakın olmasını istiyor isek biz saymış olduğumuz bu etkende yer alan kişileri kendimize dost edinmemeliyiz. Yani Allah'ın emirlerini yerine getirenleri kendimize dost edinmeliyiz. Zira Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmeyenleri dost edinmek mümine yakışan bir davranış değildir. Vela ve bera akidesine de terstir. Zemahşeri rahmetullahi aleyhi bu noktada şöyle bir açıklama yapar. Müminler aralarındaki akrabalık veya dostluk yahut dostça yaşamak ve muaşerette bulunmayı gerektirecek başka sebeplerden dolayı kafirleri dost edinmekten men edindiler. Kim bunu yapar da kafirleri dost edinirse Allah'ın dininde onun hiçbir yeri yoktur diye Allah Azze ve Celle ne yapar?
bize bildirir ayet-i kerimenin içerisinde. Yani bize ancak sakınılması gereken bir şeyden korkasınız veya eziyet ve kötülüklerden çekinebilmemiz için kalben değil de lisanen onlara dost görünebilme halinde olabileceğimizi de üzerimize bir zorluk yüklendiği zaman onların elinde güç ve otorite olduğunda bu durum bize bildirildiğini ne yapıyor? Müfessirler açıklıyorlar kardeşler. Ve diğer ayet-i kerimede 29. ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Kul in tuhfû mâ fî sudûrikum, de ki göğüslerinizde olanı siz gizleseniz de, ev tübdûhü ya'lemhullah, açığa vursanız da Allah onu ne yapar? Bilir. Siz içinizde olanı gizleseniz de açığa vursanız da muhakkak onu Allah Azze ve Celle bilmektedir. Ve ya'lemu mâ fis-semâvâti ve mâ fil ard, göklerde ve yerde olanları da Allah bilir. Evet, Allah Azze ve Celle bizim içimizde geçirmiş olduğumuz bütün düşünceleri bilmektedir ki içimizdeki geçirmiş olduğumuz düşünceleri açığa vurduğumuz zaman cezalandırılma halinde olabileceğimizi de Bakara suresi 285. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ne yapmıştır? Bize bildirmiştir. 284, 285, 286. ayetlerde kişilerin işlerinden geçme halinde ilk başta suale çekilecekleri ama kişi eğer geçirmiş olduğu kötü düşünceleri fiiliyata geçirmediyse Allah Azze ve Celle onu cezalandırmayacağı durumu söz konusudur. Kişi içinden kötü düşünceler geçirdi, kötü halleri yapmayı tasarladı. Fakat daha sonradan aklı başına geldi. Dedi ki ben bunu yapma durumunda olmamalıyım. Zira Allah Azze ve Celle bundan dolayı bana gadaplanır. Allah Azze ve Celle'nin hoşuna gitmez dedi ve o aklına gelmiş olan düşünceden uzaklaştı. Bu uzaklaşmasından dolayı Allah Azze ve Celle ona ne yapıyor? Bir sevap veriyor. O kötülükten uzaklaştığından dolayı. Bir iyilik geçirdi içinden ama onu yerine getirme imkanı bulamadı. Allah Azze ve Celle onu yerine getirmiş gibi kendisine ne yapıyor? Sevap veriyor. Kötülük geçirir de o kötülüğü yerine getirirse bir de günah alıyor. Ki burada Allah Azze ve Celle insanların işlerinden geçirmiş olduğu kafirlere karşı yakınlığı ve uzaklığı bildiğini Akletmemiz için bu ayet-i kerimeyi ne yapmakta? Bize buyurmakta. Yani siz onlara ne kadar yakın olduğunuzu veya uzak olduğunuzu içinizden geçirmektesiniz. Bu içinizden geçirmiş olduğunuz düşüncelerin her birini Allah Azze ve Celle bilmektedir. Sizin dıştan davranışınızı da bilmektedir. Yerde ve gökte bulunanları da Allah Azze ve Celle biliyor. Buna göre siz kendisine döndürüldüğünüz zaman sizi hesaba çekecektir. Yani hiçbir şey kendisine gizli değildir. Siz sakın ola ki Allah Azze ve Celle'ye gizli kalabilir düşüncesiyle yapmış olduğunuz onun emrine aykırı davranışlar olmasın diye Rabbimiz Azze ve Celle bize bildiriyor. Yani bu Allah Azze ve Celle'nin hükmüne muhalefet eden ve emrine isyan edenleri cezalandırmaya kadir olduğunu gösteren büyük bir tehdittir kardeşler. Ve bu nokta Lokman suresinin içerisinde Lokman Hekim'in oğluna nasihatının içerisinde de ne yapar? Bir kayanın dibinde de sen hiçbir şeyin görmediği yerde de bir işlem yapmış olsan Allah Azze ve Celle ne yapmaktadır? Onu görmektedir diye bize haber verir. 30. ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize şöyle buyurur. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. O gün her nefis yaptığı her hayrı hazır bulacaktır. O gün her nefis yapmış olduğu hayrı ne yapacaktır? Hazır bulacaktır. Yapmış olduğumuz bütün işlemler karşımıza gelecektir. Ve me amilet min su, işlediği her kötülüğü de kişi hazır bulacaktır. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara ayetinde olduğu gibi. Tevettü lev enne beyneha ve beynehu emeden be'ide. O kötülükle kendisi arasında uzak bir mesafe bulunmasını ister. Kötülüğün asla kendisine gelip de bulaşmamasını arzu eder ve bu kötülük kendisine gelip zarar vermesin isteklerinde bulunur. Ve yuhazzirukumullahu nefseh. Allah sizi kendisinin emirlerine karşı gelmekten ne yapmaktadır? Sakındırmaktadır ve uzaklaştırmaktadır. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine karşı gelmekten sakının. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine karşı gelmeyin ki Allah Azze ve Celle de sizin yapmış olduğunuz fiiller ile kendinize kötülük vermenizi istemiyor. Vallahu ra'ufun bil ibad. Allah kullarına karşı çok şefkatlidir ve merhametlidir. Rabbimiz Azze ve Celle bizim yapmış olduğumuz bütün fiillerin İyi veya kötü her birine bir karşılık hazırladığını bize haber vermekte. Ama dünyada biz yapmış olduğumuz işlemler ile üzerimize nasıl bir kötülük gelmesini istemiyor, arzu etmiyor isek, ahirette de üzerimize kötülüğün gelmemesi için çaba ve gayret sarf etmemiz gerekliliğini algılamamız bizden isteniyor. Yani biz ahiret için yapmış olduğumuz bir takım amellerimiz olup da Allah Azze ve Celle'nin ahirette bizi mükafatlandıracağını umabilmek için fiiliyatlara adım atmalı. O fiiliyatları Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bu değerli mübarek Ramazan ayı içerisinde de ne yapmalıyız? Ön planda bulundurmalıyız. Zira içinde bulunmuş olduğumuz bu Ramazan ayına bir daha erişebile imkanımızın olup olmadığını ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz. Belki bu bizim erişmiş olduğumuz son Allah Azze ve Celle'nin nimetlendirmiş olduğu bir Ramazan ayı. Bu Ramazan ayında eğer bize indirilmiş olan Kitab-ı Mübin'i okumuyor, o Kitab-ı Mübin'in içerisindeki ayetlere yönelmiyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerini okumuyor, onun hadislerine göre bir hayat yaşamayı düşünmüyor isek biz kendimize hayır işlemiyoruz. Ahiret için kendimize bir kötülüğün önünü açmışız. O kötülük üzerine devam etme halinde oluyoruz. İşte Allah Azze ve Celle bulunmuş olduğunuz zamanda sizin yapmış olduğunuz her bir iyiliğin ve her bir kötülüğün içeriğini Allah Azze ve Celle bilmektedir. O bilmiş olduğu bütün o hallere göre sizi hesaba çekecek ve sizin yapmış olduğunuz fiillerin karşılığını size verecektir. Ki insan yaşamış olduğu dünyada kendisine şer gelmesini istemediği gibi ahirette de şer gelmemesi için çaba ve gayret sarf etsin. Bunun dahilinde olarak Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu ömür nimetini onun dini adına kullanmaya ayırsın. Allah Azze ve Celle'nin dinini öğrenmeye çaba ve gayret sarf etsin. Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor? Bu hali bize bildiriyor. İnsanlar dünyada üzerlerine çocuklarının ölmesini istemezler, hanımlarının ölmesini istemezler, işlerini kaybetmesini istemezler, borçluların başına gelmesini istemezler veya arabayla giderken kaza yapmayı istemezler, evinin elinden gitmesini istemezler, evsiz kalmasını istemezler. İstememiş olduğu birçok kendi aklı ile üzerine gelmesini telakki ettiği haller vardır. Allah Azze ve Celle de kötü ameller yapmamamızı ne yapmakta? Bizden istemekte. Siz de kötü ameller işleyip de ahirette zarara uğrayan kullardan olmayın diye bize bildiriyor ve Bu hali algılamamızı bizden istiyor. Ki daha sonraki ayetlerde Allah Azze ve Celle'yi seviyor isek Allah Azze ve Celle'nin emirlerine uygun bir hayat yaşamamız gerekliliğini bildirerek Rabbimiz bize ayetleri buyurmaya devam ediyor. İnşallah biz burada kalalım. Okumuş olduğumuz, aktarmış olduğumuz bütün bu bilgilerle Rabbim Azze ve Celle öncelikle benim amellerimi artırmamı nasip etsin. Daha sonra da inşallah dinlediklerinizle sizlerin amellerini artırmayı Rabbim Azze ve Celle nasip eder. Ve dünya hayatına kapılıp da dünya hayatını gerektiğinden fazla isteyip ahirette kazanca erecek olanlardan olmamızı, yani ahirette kazanca girenlerden olmamızı da nasip etmesini Allah Azze ve Celle'den nasip ediyoruz. Dünyalık hayatı isteyip de ahiret hayatından uzaklaşmayanlardan olmamızı istiyoruz. Doğru cümle olarak böyle söyleyelim. İnşallah Rabbim Azze ve Celle hatalarını affettiği, günahlarını bağışladığı kullarından eyler. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.